Evet dostlar, bu bölümümüzde ilk defa futbol topu tamir edeceğiz. Şöyle bir e, tamir yama e, seti dedi, tamir sıvısı aldık. Sıvı lastik yaması. Bu otomobiller için e, üretilmiş bir e, sıvı. Hem şamrelli hem iç lastikli e, otomobiller, motosikletler için, e, bisikletler için yapılmış. Hem de normal dubleks, e, dubleks lastikler için yapılmış bir ürün. Kullanma talimatı der ki mümkünse e, lastiğe hasar e, vermiş olan maddeyi çıkarın. Yani çivi vesairesi e, çıkarın. Havayı tamamen e, indirin. Kutuyu güzelce e, çalkalayın. Ve ondan sonra sıvıyı içine, sibop kapağını ve iğneyi çıkararaktan lastiğin içine şu ince e, hazneden içine basın. Sonra e, havasını basın. Ondan sonra normal seyir halinde devam edin diye e, talimatı üzerinde yazar. E, tabii bizimki şey olmadığı için, e, bisiklet, e, motosiklet, araba normal lastik olmadığı için biz bunu aynı şekilde, aynı mantıkla aslında bunun iç yapısı aynı bisiklet şamreline, bisiklet, araba e, şamreline, motosiklet, bisiklet vesaire işte onların şamrellerinin yapısında olduğu için e, aynı mantıkla tamir eder diye düşünüyoruz. Birkaç da video izledik, oluyor diye söylediler. E, bir top için e, bakın şöyle bir şey kullanacağız, enjektör kullanacağız. yirmi milim e, koyacağız. Yani biz buraya e, sizin eğer tekli bir yirmi milim e, şırınganız varsa tek defasında çekebilirsiniz. Şırınganızın boyutuna göre yirmi milim olacak şekilde ayarlamanız lazım. Biz bununla iki defa içine basacağız. Güzelce çalkaladık mı? Çalkaladık. Şimdi enjektörü, iğneyi ağzına taktım ve yirmi milimi güzelce içine çekeceğim. Ee, enjektör gerçekten bu konuda yıllardır kullandığım aletlerden bir tanesi. Gerek halat yağlaması olsun, gerek işte bir yerden bir, bir şey çekmek olsun. Ee, güzel aletlerden bir tanesi. Çocuklar, eğer siz yapacaksanız bunu lütfen ee, yetişkininiz olmadan çalışmayın. Çünkü enjektör gerçekten e, tehlikeli bir e, alet. O yüzden Allah korusun gözünüze, yüzünüze gelir. Bu sizi tehlikeye sokar. O yüzden bunu ebeveyniniz olmadan yapmayın. Evet. Gitmedi çünkü içinde bir e, tortu oluştu. O yüzden tıkandı. Gerek de kalmadı. Zaten tamamen bitirdim. Şimdi enjektörümüzü çıkardık. Enjektörümüzü çıkardıktan sonra e, uç tarafını eğip eğer kullanmayacaksak kapağını da geçirip e, ondan sonra çöpe atmakta fayda var.
Önemli bir konu, enjektör çocukların eline geçip tehlike oluşturmasın. Şimdi bir hava basalım. Ha, e, Eyüp abi yandan diyor ki abi bir çalkalaman lazım diye. Yani bunu zaten dediğim gibi bunun mantığı e, bu işi yaptıktan sonra e, bu topu oynamak bol bol. İşte arabada yaptıysanız normal seyir haline birazcık sürüp tamamen her yerinde e, dağılıp deliği tıkama mantığıyla çalışan bir yapısı var yapıştırıcının. Şimdi havamızı basalım.
Havamızı basalım. Ömer'e havamızı basalım.
Olmadı reis.
Ne oldu, olmaz mı?
Normalde basıyordum. Ver bakayım o uç, ucu bir bana bir.
Normalde basar da havası az kalmış olabilir mi?
Sadece ucu mu kendini mi?
Yo, iyi iyi. Oo, hoca. Bak bakalım sertliğine.
İyi. İyi.
Evet. Evet, şimdi bol bolca oynayalım. İçindeki sıvı güzelce karışsın. Ondan sonra bir suya sokup kontrol edelim arkadaşlar. Yaptığımız işlem e, hemen kendini açık eder, ortaya kor mu, e, işe yarar mı çok fazla bilmiyorum. Onun için e, şöyle bir su dolu kabın içinde kontrolünü yapacağım. Şu anda kaçırıyor gibi ama şöyle yanlış anlaşılmasın, içindeki hava kabarcığı olabilir. Onun çıkması normal. Evet, bir de şöyle kontrol edeyim. Heh. Şimdi bir daha bakalım. Evet, şimdilik görüyor musun? Herhangi bir yerinde kaçak göçek yok. Bu ürün gerçekten bence <clears throat> işe yarıyor gibi. Sevinci, sevindirici taraf e, ağzından da kaçırmıyor. Bakın ara ara hava kabarcığının çıkması normal. Çünkü topun deri kısmının içinde şamrel var. İki tabakadan oluşuyor. İki tabakanın ağzında hava olması normal. Arasında ve onun çıkması normal. Daha sonra sürekli çıkmaması lazım. Kontrol ediyorum. Evet, ara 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 çıkıyor. Sonrasında gelmiyor. Bu, bu kadarcı normal arkadaşlar. Evet. Bakın şuradaki hava, o da kesti.
Evet, şuralardan geliyordu bakın. Onlar da kesti. Ee, bence iyi gibi ama yüzde yüz e, test edip kullanmak lazım. Ee, özellikle de topu bol bol içinde deliği tıkasın diye e, oynamak lazım. Dolayısıyla e, yüzde doksan olmuş gibi, e, problem yok gibi, işe yarıyor gibi ama e, kesin şeyi kullandıktan sonra bilgiyi yorumlar kısmına Allah izin verirse yazar dostlar. Peki ürünün fiyatı ile ilgili bir bilgim yok. İnternetten e, Şamrelli e, bisiklet sıvısı, sıvı, ta, e, sıvı tamir kiti diye de aratabilirsiniz dostlar. Peki arkadaşlar, bir sonraki çalışmada buluşmak ümidiyle kanalımıza beğenip abone olmayı, sosyal mecralarda paylaşmayı ihmal etmeyin. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın dostlar.